Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. <clears throat> Black Mesa'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine Gordon artistik Gordon artistik hareketleri yine bölümün başında yapması. Oha! Şöyle bir şey beklemiyordum. Yapması olmuyor. Hani yay varsa elinde şeyini falan çekiyor. Yapacak illa bir şeyler. En son çöplükten çıkmıştık abi. Bildiğin oha! Oha Vol 2. Bu ne lan? <laughs> Bu ne? Hadi lan. Evet, bu bölümlük bu kadar yok. Oğlum ne oldu az önce? Bilmiyorum. Aralık ayındayız bu arada. Evet, 25 Aralık. Alkış. İlk defa tarihi öğrendim şu oyunda. En son o iğrenç çöplükten çık... Hey Allah'ım ya. Havaya falan sıçrıyor. En son iğrenç çöplükten çıkıp böyle bir araştırma tesisine geri gelmiştik. Yani nasıl geldik oradan buraya vallahi anlamadım. Menü varmış. Bakalım. Oğlum bak çekilin, canımı sıkmayın benim. 3,5 mu dolar? Lan nereden baksam bir 100 lirası var. Evet, nereden baksam bir 100 lirası var abi. Bu neymiş? Çili ne demek bilmiyorum. Çorba var. Yani bizim ülke bizim ülke. Abi bunları kim öldürdü ya? Vallahi yazıklar olsun size. Ne oluyor lan? Bismillah. Ne oluyor? Ha sen mi konuştun? Bir dakika geliyorum sana. Acele etme. Al. Bu ne lan? Ay içine girdim. <laughs> Dur. Ay devirdim. Neyse. Çok fazla oyalanmayalım. Pizza var abi. Pizza. Pizza ister misin?
It ain't no good up there. It's all sealed off.
Evet. Aa düşmüyor da. Nasıl?
The only way out would be to find someone with scanner access who can open the front door.
Ya başlayacağım retina tarayıcı şeyine he.
I'm pretty sure there's a few scientists hiding out somewhere in the labs. Maybe with the both of us looking, we can track them down and get them to let us out of here.
Sıkarım ha kafana. Tamam çıkarız onları da. Bu retina tarayıcıları ben niye şey yapamıyorum? Bir dakika. Burada, buraya gelmedik sanırım. Aa, bunu da öldürmüşler. Tüh. Bu başhekim falan da herhalde. Svensson. Markalar çok iyi ya. İki bölümdür markalar hastayım. Phony, Svensson, BO. BO muydu o şey monitör?
Heh. Yani sanırım böyle. Yo. Aynen BO ya. Bilmiyorum. Bu arkadaşlar ölmüş. Bu ne lan? Ne bu? Aa, ablayı öldürmüşler. Kim öldürdü bunu? Çabuk ortaya çıksın yoksa alayınızı öldürürüm. He? Bu değil. Bunu ver bana. Telefon mu bu? Hesap makinesi mi? Neyse. Burası server şeyi mi abi? Her ne altsa artık kullanılamaz halde. Ben şurayı bir dağıtayım da. Oh. Oh. Zarara uğratayım. Hani zaten dünyayı şey... Bana pizzamı verin.
Have we been here before?
Oğlum zaten hep buradaydın.
Yeah, we might stand a better chance if we team up.
Evet. Ne pizzaymış bu? Large pizza. Sıcak ve taze. Yalan. Yalan, kim bilir kaç gündür burada duruyor. Al. Ben bu pizzayı götüreceğim, lazım olur. Baksanıza abi, düşmüyor. Ya hayatınızda böyle pizza gördünüz mü? Al. Ya hocam. Allah aşkına adım başı loading olmasın artık. Vallahi olmasın. O. Oho. Bir dakika, bir dakika. Aga bir dur be. Oha. Sıkma sıkma dur.
Don't know.
Siviller burada na...
I got your target right here.
Lan. Rahat mı batıyor sana? Bilader he? Oho ho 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 ho. Al. Hey Allah'ım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yangın tüpü. Ha, böyle bir şey olabilir mi? Burada niye bir şey yok? Ha, can var, magnum mermisi var. İyi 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 iyi. Bu ne? Ama bir şeyler almak istiyorum lan. Şeyin var mı abi? Bozukluğun var mı? Bir cips mips alsaydık ya.
You're not scared, are you?
Bana bak. Korkuturum seni. Canımı sıkma benim. Aa, şurada şey var.
Şöyle bir fırt alayım. Heh, devam. Bakma bana öyle. Bu mu abi retina tarayıcı? Sanırım bundan bahsediyor retina tarayıcı diye. Neyse hadi gidelim. Burada güzel bir orman falan yapmışlar. Haydi gidelim. <laughs> Şöyle camdan... Aa, ben camdan girmek istiyorum. Aa, buradan girerim. Evet, toplantı sırasında öldürülmüş sanırım ama toplantı sırasında olması için birkaç kişi olsa daha mantıklıydı değil mi? Tek kişi de...
You know that thing called motion? Let's get a little bit of that going.
Bak koyarım üstüne. Adamı deli etmeyin. Ha, adamı deli etmeyin. Yine burada saçma sapan bir şey var ya. Bu ne lan? Bu fotoğraf her yerde çıkıyor. Çekil oğlum, çekil çekil.
Let me get out of your way there.
Ben yayı aldım zaten, çekil. Şunları bir kıracağım ama. Honi. Kıramıyorum. Allah. Bak sıkarım. Bak sıkarım, beni delirtmeyin. Ah kıyamam. Sana kıyamam ben. Dıdıt sensin dıdıt. Oo. Oo. Ah, headcrab. Bu da Worthy denen eleman sanırım.
Are you thinking what I'm thinking? Let me get out of your way.
Kapıya sıkışmış salak. Yürü evladım yürü. Şu honileri kıramıyoruz. Bunu kırarız bize. Nasıl? Bence 10 numara fikir.
Nice shot!
Koş koş koş, içeri girelim gel. Al. Ya sıkma sıkma, ölecekler zaten. Hadi lan. O nasıl bir hareket oğlum?
Let me get out of your way, Doc.
Ya çekil o zaman yolumdan. Vallahi sıkarım kafana. Vallahi sıkarım. Benim canımı sıkmayın. Şöyle bir kaydedelim oyunu. Oha. Oha hayvan.
Looks like the cockroaches have competition.
<laughs> Ay görünüşe göre hamam böceklerine rakip çıktın. Çok iyi lafmış, beğendim. İnsan bir tepki verir. Kafana klavye fırlattım az önce. Ha burası... Bu ne lan? Bir de su basmış buraya.
Let me get out of your way here.
Ya yolundan çıkma, ben niye müsaade edeyim abi? Sen bana müsaade edeceksin yolundan çekile. Çekil hele. Çekil hele. Dıdıt. Şimdi eğilerek gel. Şu sniper'ımızı alalım.
Any idea of how many of our Crew have died?
Yok canım yok. Ama biraz oho ho ho. Aa, başarım kazandım. İyi. Değil mi? Aa, shotgun. Shotgun.
Have we been here before?
Bug'a girmiş mermisi. Neyse, shotgun da, ulan ne zamandır shotgun arıyorum ben de diyecektim. Daha demin ben buradan gelmedim mi ya? Daha demin ben buradan gelmedim mi hocam? Şunu alalım.
Power level is 100%.
O bombayı yere bırak evlat. Canımı sıkma benim. Tamam mı? O bombayı yere bırak.
Are we lost?
Adamı öldürmüş. Bak zor tutuyorum kendime. Sıkacağım şimdi kafana. Bir sus artık be. Tamam, yanındaki adam bu ne lan? Ne alta yarıyor bu?
God damn!
Has.
Oh, shit!
Kolay.
Heads up!
Ya bir şey yok, bir şey yok. Kapışsın onlar. Gel önlerine karşılamaya gidelim gel. Şöyle bir kaydedeyim. Merhabalar. Burada mı onlar? Oha!
Give 'em hell, Doc.
Oğlum iyice terbiyesizleştin sen he. Yalnız çok vurdu bu. Çok vurdu. Beklediğimden fazla vurdu. Olmaz. Aa, buraya oho!
Warning. Blood toxin levels detected. Vital signs are dropping.
Evet. İlkini güzel öldürdük de ikincisi birazcık sıkıntı çıkardı bize. Bir yerlerde cam falan yok mu ya? Ha, bir yerlerde cam falan yok mu abi bildiğin? Hani bir söylesen keşke. Bir ağzını açıp bir şey söylesen. Şuradan duman çıkıyor.
Hey, here's a target for you!
Hayvan herif.
Ah!
Aa, güzel öldürdün. Tebrik ediyorum. Çok güzel öldürdün. Ben niye bununla gidiyorum ki? Ya bunu at gitsin ya.
Well, that was awkward. Let's see what's down here.
Nerede?
I'll be damned.
He.
I think we just found our scientists.
Evet.
Doesn't look like the front door is an option. I'll tell you what, I'll stick around here and keep an eye on them if you want to go find a way to bust them out of there.
Yo, öyle bir isteğim yok.
Don't get too lost, huh?
Öyle bir isteğim yok. Lan bu kapı niye açılmıyor? Ya bir de beni de yarı yolda bıraktı. O apayrı bir konu zaten. Terbiyesiz herif ya. Ya dıdıtınıza başlarım. Aa, kıyamam. Öldürmüşler. Len. Hı. Al. Shotgun'ımın tadına bak. Oğlum burası ne lan? Aa, buradan gideceğiz sanırım oraya. Neyse bir de patlar matlar. Her halta vurmayalım. Gerçi vurduktan sonra bunu söylemem de ayrı bir saçma oldu ama biz yine de her halta vurmayalım. Bu abiler ölmüş. Burada dosya okunuyormuş sanırım. Siz okumaya devam edin abi. Ben niye 50 FPS alıyorum şu an? De, oğlum burası ne lan böyle? Ya selam. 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 Abi de oraya gidiyoruz. Abi işaret fişeği olur. Da şu an bu... Allah'ım bu ne? Bu o lanet böcekten mi? Lan! Başlarım ha keyfine. Böcek silah mı olur? Oho ho. Ho ho. Ho. Bah! Bu ne? Bilmiyorum. Şuraya koyalım. Adamın bacakları kopmuş. Iy. Iy. Evet. Şunu çek abi. Yine bir fan. Size bir şey diyeyim mi? Bu buraya mı takılacak lan? He. Şimdi bassam ne olur? Aa, zehirli gaz saldım. <laughs> Çok zekiyim yine. Açın lan kapıyı. Kapıyı açın. Ama ben oraya girmek istiyordum ya. Sensin dıdıt. Ya bu kadar gaz yeter oğlum. Ben girebilmeliyim ya. <laughs> Kalbim kırıldı. Giremiyorum değil mi? Giremiyorum. Alın ne haliniz varsa görün. Bana bunu verin yeter ki.
Ne oluyor oğlum? Hey Allah'ım ya. Al. Manyak mıdır nedir? Oradan niye geçemiyorsa? Tamam lan sen de dıt dıt. Ya bir yol da açılsın ama be. Oo. Bunu alırım. Bunu alırım aga. Ben daha önce buraya gelmedim mi? Oh. Oh, shotgun mermilerine bak. Kameralara bakalım. Burası neresi bilmiyorum. Şurası o şeyle görüştüğümüz yer falan filan. Her adamı öldürmüşler iyi mi? He. Kod mod lazım. Bende öyle şeyler yok. Henüz yok en azından. Burada yine retina bilmem nesi lazım. Tabii tıt tıt. Sensin tıt tıt. Terbiyesiz. Öyle şey olmaz. Buradan mı abi? Buradan sanırım. Sanırım burada al. Ya bir bölümde kaç kere loading olacak hocam ya? Ha, bir bölümde kaç kere loading olacak? Birisi bana açıklayabilir mi? Pony. Ne oluyor lan? Oha. Oha oğlum bu adam
Ammunition depleted.
çok iyi değil miyim?
Warning, hazardous chemical detected.
Oğlum siz de. Ya bu adama el bombası işlemiyor mu? He? Şuna bak, her yeri leş gibi yaptı ya. Ay. Bu ne? Oha basıldı. Oo, son teknoloji.
Power level is 100%.
Tabii. Kulaklık var. Evet, kulaklık. Oo, ho ho ho. Peki bunda işliyor mu? Çok güzelmiş bu, ben çok beğendim. Dur. <laughs> Ay yok oluyor. Lan oğlum yürü git. Yürü git, seni de atarım bak onu şeyin içine. Oha! Hayvan ol hayvan. Enerji silahı ne lan? O bombayı da yerine bırak evlat. Bu ne?
Why aren't we using this thing?
Enerji silahı yükleniyor. Ne oluyor ki? Ha buraya ne olmuş?
Ne oluyor oğlum? Ben oraya gitmem ha. Halt yedi onlar orada. Biz onun yerine solucan suyu iç. Ya, solucan suyu ne ya?
Power 95%.
Allah aşkına solucan su... Lan! Şuna vuracağım ha. Buna değil. Ne kahve makinesi mi bu? Ha, sanırım koordinatlar falan var burada. Fanı elleyemiyoruz. Bu ne lan? Ha, alabiliyormuşum. Neyse. Burada ne var oğlum ya? Bu kim? Foreman. Evet. Yalnız ben ne aldım? Bu ne? Bilmem ne. Oha! Şu ponilere bir şey olmuyor. Burada ne yaptınız lan? Hayvanlar. Ha? Oo! Oha! Ha ha ha. Bir de artistik hareket eklemişler bak. Müziği de verdi alttan alttan. İşte efsanevi Gauss silahı be. Ver oğlum müziği de. Dur bir dakika. O müziği verdiyse aga ses açılır bir dakika. Ben çok sevdim müziği. Ha? Yani bir şey için bunu alacağım mı? Alacağım tabii ki de lan. Niye almayacağım?
Is 100%.
Buna da basalım. Ver ver. Oh! Gazla beni. Sanırım tuşlara basıyoruz böyle. Başka tuş var mı bir yerlerde? Abi bu silah bir efsanedir ya. Ha, oyun tarihinin en efsane silahı bu olabilir. Buradan gelmiş. Bu taraftan mı gelmesi lazım? Ama müzik çok hızlı. Bir dakika oğlum. Bir dakika oğlum. Ya ben şu silahın mutluluğunu yaşıyordum alt tarafı ya. He? Yazıklar olsun size. Bir de kaç canımı aldılar. Hı. Bunlar nereden gelmiş buraya ya? Ha? Şu mermiden lazımdı bana da. Çekil be. Sen de çekil. Şurada öğle yemeği buldum, onu alacağım. Lazım olur. Gel abi sen. Ya bir dakika ben... Ne oldu artist? Ne oldu? Klavyeyi de atarım. Ha. Bir dakika, kol bacağı silah atabiliyor muyum? Bir dakika, silah atabiliyor muyum?
Atamıyorum. Kol bacağı zaten atamıyorum. Peki. Devam edelim abi. Lan bu değil. Bana öğle yemeğimi verin. Hems, hems, hems. Buradan da bir tane gelecek sanırım. Şunu şuraya koyayım da şimdi geçici olarak. Ya bunları bulalım abi.
Power 80%.
Bunlardan çok lazım. Ponileri kırıyorum. Hunharca. Cips var. Bu kim? Wells. Ha, can var. Çok iyi. O ses ne lan? Oha. Hayvanlar. Kaç kişisiniz lan? Ölüsün deme. Tipe bak abi. Bunlardan nefret ediyorum ya. Buna da basalım son kez. Kulaklığı da alayım abi. Şuraya bir atayım da. Maşallah maşallah. Maşallah. Dur abi, burada belki şey falan vardır. Armor falan. Çöpte var mı bir şey? Yok. O zaman attım gitti. O zaman attım gitti abi. Pony. Aslında orada yazanları da okumak lazım arada. Pony'de bir şeyler yazıyor ama okumadan geçiyoruz öyle. Aa bak burada bu varmış ya.
Power 85%.
Ya burada bu varmış. Kardeş şimdi burada ne yapıyoruz? Komple yok oldu. Ben kendim de yok ettim zaten onu. Her şey tamam. Şimdi buna mı basacağız? Böyle değildi sanki bu. Ha gayret, ha gayret. Hadi oğlum. Hey maşallah. He. Başarım kazandık. Ya ama burası böyle değildi ki. Bunun altına kutu koyuyordunuz ya. Ya şu oyunu değiştirmeyin artık. Bak şöyle getirip tamam mı? Buraya bir tane kutu koyuyordunuz. Bu kapanmıyordu. İlla aynen bunu çıkaracağız. Ya şu oyunu değiştirmeyin aga ya. Ha bu burada çalışmıyor, anladım. Haydi oğlum. Haydi gülüm. Hey maşallah. Bu şeye bak ha, o sıcaktan normalde geçilmez biliyor musunuz mu? Ama burada bunun planını da anlatmışlar. Burada Pun'un planını da alala. Pun'un planını anlatmışlar burada. Anlatmışlar planını burada bunun. Ya iki adımda bir loading oluyor. Vallahi kafayı yiyeceğim he. Yeter artık loadinginiz be.
Yeter be. Bu ne lan? Ha. Aa. Burada bir tek şey kalmış. Kala. Kaşa kala. Şey kalmış orada bir tane. Omurga parçası sanırım. Neyse biz buradan gideceğiz. Ha, istediğim yere geldim lan ben.
A fellow scientist!
Selam.
Oh, thank God.
Evet öyle.
Get us out of here before those military drones figure out where we're hiding. We all have retinal scanner access. If you escort us to the lobby, we can finally get out of this damn lab.
Evet.
Yes, but you'll have to shut down the surgical unit first.
Çok merak ediyorum abi. Siz niye kapatmadınız?
Dr. Peters hit the off, but I'm afraid he never made it back.
Power level is 100%.
Ne oluyor şu an burada? Aa. Şeker var lan. Beyin var oğlum, daha önemlisi. Ya burayı da değiştirmişler. Bu makine böyle değildi. Bizim eleman bizi bekliyor mu? Vallahi bekliyor. Çekil be. Ha ne oldu?
Nice work, Doc.
Yes! Fantastic.
Tabii tabii fantastik.
All right, folks, let's get the hell out of here.
Gelin arkadaşlar gelin.
A close shave.
Ha ben olmasam ne alt yiyecektiniz lan şurada bir yerde. Gerçi ileride vardı dur. Buradan mı? Hoş yolu gösterin. Dur hazır gelmişken ben de şuraya bir bakayım abi. Burası açıldı mı? Aa, göz var. Göz. Ha şey şatkan şeyin ortasında kaldı diye. Tamam neyse burası açılmıyor. Hadi be içeride bu varmış. Gerçi yüz yüz ama olsun. Fazla da şey fazla mal göz çıkarmaz. Oğlum biz bir tane fire var. Birisi eksik. Salak ya. Vallahi salak ya. Bunu bekliyoruz herhalde. Yürü. Yürü vallahi sıkarım yürü. Canımı sıkma benim. Kafana da sıkarım.
Wait! Wait! What? What is it?
Ne?
Anyone else think this is a bit too easy?
Harbiden ne oldu?
Something's not right.
Ya ağzına hayrı aç ya.
Gordon, you don't mind taking a look, do you?
Nereye?
We'll stay here for a moment.
İleriye mi? Neyse şunu bir alayım da.
Şurada mermi falan var mı? Yok. Ha, %100'üz, çok iyi. Biodata bankası. Ha, şurayı açtım. Neyse. Burada bitirsem mi bölümü? Kaç dakika olduğunu da bilmiyorum ha. Ben burada bölümü en iyisi bitireyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.